Dünyanın farklı yerlerinde bazen hiç tahmin etmeyeceğiniz şeylerin yasaklandığını biliyor musunuz? Örneğin Singapur'da sakız çiğnemek yasaktır. Evet, yanlış duymadınız. 1992'de kamu düzenini sağlamak için bu yasak çıkarılmış. Bir başka ilginç yasak ise Avustralya'da su savaşları yapmak. Hatta bu ülkede bazı su tabancalarının satışı bile yasak. Japonya'da obezite yasak. Hükümet belirli bir yaşı geçen insanların bel çevresini ölçüyor ve belirli sınırların üzerinde olanlara diyet öneriyor. Yani asıp kesmiyorlar, sadece diyet öneriyorlar. İsviçre'de ise pazar günleri çamaşır yıkamak yasaktır. Bu yasak pazar gününün sessizlik ve dinlenme günü olarak kabul edilmesinden dolayı uygulanıyor. Bir de İtalya'nın Venedik şehrinde güvercinleri beslemek yasak. Çünkü kuşların şehirde ciddi bir temizlik sorununa yol açtığı düşünülüyor. Bu ilginç yasaklar dünya genelinde insanların yaşam biçimini nasıl etkiliyor dersiniz? Peki siz bu tür ilginç yasaklarla karşılaşsanız ne yaparsınız? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın.